Evet arkadaşlar, amacımız ortak bir aday çıkarmak. Sizce o adayda olması gereken kriterler neler?
Bence kısa boylu, gözlüklü, dediğim dedik birisi olmalı.
Bence ülkeyi bir kadın yönetmeli. Sonuçta kadının dokunduğu yerler güzelleşir.
Ne münasebet efendim. Bence ülkeyi gözlüklü akıllı bir bürokrat yönetmeli.
Bence daha önce yapmamış ama neyin ne olduğunu bilen, en az 4 dil bilen bir insan yönetmeli. Mesela benim 4 dilim var. Fransızca var, Almanca var, İngilizce var. Bir de Arapça diyelim.
Öncelikle yapılacak mitinglerde çoğunluğu oluşturacak birisini düşünmeliyiz.
Bakın arkadaşlar, daha önce başkanlık yapan birisi olmalı. Sonuçta altı da bilen, üstü de bilen birisi.
Sayın Başkanıma katılıyorum. Bence de miting çoğunluğu önemli.
Bence Kürt haklarını savunacak bir lider olmalı. Sonuçta onlar da bizden birisi.
Yıllarca ülkeyi Türk-Kürt kavgaları ile bölmeye çalıştılar. Bu birliktelikleri bizi güçlendirecektir arkadaşlar.
Kesinlikle bu konuya katılıyorum. Biz de çağrı yapsak mı? Davullarla karşılasak sınırda ne dersiniz?
Mitinglerde çoğunluk sağlayan arkadaşlarla yolumuzu yürüyelim. En azından yol yordam biliyorlar.
Çok sıkışırsak da Allah'a size emanet ediyorum diyerekten hep Tansu Hanım gibi çıkarız işin içinden.
Olur mu öyle? Biz de bilirdik bir elimize kutsal kitap alıp naralar atmayı.
Bugün de kimseyi belirleyemedik. Sürekli böyle olmuyor. Hep hesap bana kaçıyor. Azıcık el atın şu ortaya ya.